Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün basamak kavramı videosuyla karşınızdayız.
Evet hocam.
Birbirinden güzel sorular hazırladık hocam.
Kesinlikle.
Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Buyurun.
Durduğumuz kabahat.
Buyurun.
Başlayalım mı? Hocam ben e, şu şekilde e, bir soru seçtim. X, Y, Z üç basamaklı, X, Y, Z yirmi üç beş basamaklı birer sayıdır diyor.
Evet.
Diyor ki A, X, Y, Z üç basamaklı sayısı ise X, Y, Z yirmi üç sayısının A cinsinden değeri kaçtır? Hocam bu tarz sorularda ne yapıyoruz? X, Y, Z yirmi üçü açıyoruz.
Evet.
X, Y, Z yirmi üç sayısı şu şekilde açılır. X, Y, Z hocam şu yirmi üçün yerine iki sıfır yazarsam artı yirmi üç desem aynı sayıdır.
Evet. Aynı sayı.
Şu bir sayının arkasında iki sıfır olması demek o sayının kesinlikle Ömer hocam yüz çarpı X, Y, Z'dir.
Yüzle çarpılması demek.
Doğru mu hocam?
Evet.
Artı yirmi üç.
üç.
X, Y, Z ne demişiz hocam?
A demişiz.
A demişiz. O zaman yüz çarpı A artı yirmi üç olur sonucumuz hocam. Doğru mu?
Evet.
A cinsinden değeri diyor. Evet gerçekten de sayımız A cinsinden. yüz A artı yirmi üç.
Evet. Ağzınıza sağlık.
Buyurun hocam. Buyurun. Sağ olun.
Teşekkür ettik.
Teşekkür ederim.
X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılardır. X, Y, buyurun, buyurun.
Hocam özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben müdahale etmeyi çok seviyorum <laughs> herhalde.
Estağfurullah. <laughs> Buyurun.
Hocam X, Y ve Y X iki basamaklı sayı dediğine göre X de Y de sıfırdan farklıdır. Doğru mu hocam?
Olmak zorunda.
Evet. Ben de bak burada unuttum diye seninkine müdahale ediyorum.
Evet. Evet. Teşekkür ettim bu arada.
<laughs> Rica ederim hocam.
İki basamaklı doğal sayılardır. Şöyle bir öncül vermiş bize. X, Y çarpı Y X çarpımı on beş ile tam bölünebilmektedir.
on beş ile tam bölünen sayılar nelerdir hocam?
üç ve beşe tam bölünebiliyor demek ki.
üçe tam bölün. Ama beşe bölmenin kuralı daha kolay olduğu için öncelikle ona.
Evet, biz beşe göre gideceğiz.
Yani son rakam ya sıfır ya da beş olmalı.
beş olmalı. sıfır da olamayacağına göre son basamağımız beş olmalı.
Tamam hocam. Kesinlikle. Aynen.
Y X, X Y pardon, dokuz ile tam bölünebilmektedir.
Tamam.
Buna göre x üzeri y ifadesinin alabileceği kaç farklı değer vardır?
Al abi. Evet hocam.
Şimdi şuradan hemen iki ifade yazalım. bir, diyorum ki x y dokuza bölünebilmekli. Değil mi hocam?
Evet hocam. dokuz ile bölünür.
Bir de şöyle bir şey vermiş bize. X Y çarpı Y X on beş ile ne olmalı?
Böl.
Bölünebilmeli.
Bilmeli.
Peki burası dokuza bölünebiliyorsa Hüseyin hocam, acaba on sekiz olabilir mi?
Malum x ile y sıfır olamıyor değil mi hocam?
Değil mi?
O zaman bire sıfır.
bire sıfır veremem. bire sekiz verebiliriz.
<laughs> bire sıfır diyorum hocam. bir sıfır olamaz değil mi? bire sekiz.
Evet. bire sekiz, yedi, üçe altı, dörde beş.
ikiye yedi. üçe altı. dörde beş.
Bir de bunların terslerini düşüneceğiz.
Tersler var zaten orada çıkacak.
Şimdi burada çarpımına dikkat edelim.
Evet. Tamam.
Bakalım. Ben buraya on sekiz yazınca tersi ne olacak? seksen bir.
seksen bir.
Çarpınca son basamağı sekiz gelecek.
birdir.
Değil mi?
bir.
bir çarpı sekizden.
Ha öyle mi? Tamam.
Evet.
Pardon özür dilerim. Şuyla şu çarpıyor değil mi hocam?
E, ne olacak? E, burayla uyuşmayacak değil mi?
Uyuşmuyor.
Çünkü hem üçe hem de beşe bölünebilmeliydi.
beşe bölünmediği için gider.
O zaman bu gitti.
Hı hı.
Peki yirmi yedi çarpı yetmiş iki çarpınca sonu dört mü gelecek?
Evet. Son rakam dörttür. Evet hocam.
Yine olmadı.
Hı hı.
otuz altı çarpı altmış üç çarpınca on sekiz geldi.
Sonu yine sekiz.
Olmadı. kırk beş çarpı elli dört.
dört.
Bakın bunu çarpın. Sürpriz geldi. Sonu sıfır geldi.
Aynen hocam. Aynen hocam.
Ne olacak? O zaman aradığımız sayılar ya kırk beş ya da elli dörttür hocam.
Kesinlikle hocam.
Ben ne demiştim?
Yani x dört ise y beştir. X beş ise y dört.
Aynen öyle. X değerimiz dört iken y beş olacak.
Tamam.
Dolayısıyla x üzeri y ne olacak hocam?
dört üzeri beş.
dört üzeri beş. Bu birinci değerimiz.
Evet.
İkincisinde ne olur? X değerimiz beş, y değerimiz dört ise ne olur? beş üzeri dört elde edilir. İki tane değerimiz vardır hocam. Üçüncü soruya geçelim mi?
Geçelim hocam. Ömer hocam üçüncü soruyla başlayalım.
Buyurun.
Hocam şöyle, şöyle bir soru e, sorulmuş. A, B, C, D, D, B, C, A, X, Y, üç, Z, üç, dört basamaklı doğal sayılardır diyor. A, B, C'den D, B, C, A çıktığı zaman böyle bir ifade elde ediliyorsa diyor ki X artı Y artı Z kaçtır?
Evet.
Hocam ben şunu şunları bir alt alta yazayım. A, B, C, D'den ne çıkıyor hocam? D, B, C, A çıkıyor.
D, B, C, A.
Hocam şimdi buradan çıktığı zaman ne kaldı? Şurası X, Y, Z, burası nedir? üçtür.
Evet.
Şimdi hocam dört basamak sayı olduğu için bu X, D ve A hepsi nedir? Sıfırdan farklıdır.
Farklı değerlerdir.
Doğal olarak sıfırdan farklıdır. O halde A ile başlayan bir ifadeden D ile başlayan bir ifade çıktığı zaman sonuç eğer e, pozitif bir ifade ise demek ki A D'den büyüktür. Doğru mu hocam?
Büyüktür olmak zorunda.
Evet. Aslında mantık şu. D A'dan küçük olduğu için bu buraya bir onluk verecek. Doğru mu hocam?
Evet.
Onluk verdiği zaman burası ne olur hocam? on artı D olur. Doğru mu?
Evet.
on artı D'den A çıkarsa on artı D'den eğer A çıkarsa sonuç ne olmuş? üç olmuş hocam.
üç olur.
Bunu bu tarafa atarsak D eksi A eşittir ne olur?
Eksi yedi.
Eksi yedi doğal olarak ne olur? A eksi D nedir hocam? yedi mi olur?
yedi.
A eksi D yedi. Hocam şurada bir azalmaz mı?
Evet.
C eksi bir o. C eksi birden C çıkmaz. Bu buraya bir onluk verir. Do yani hani şöyle birbirinin bir artışı sayılar birbirinden çıktığı zaman sonuçlar gelenler nedir?
Evet.
dokuzdur.
Aynen.
Değil mi? Hani şurası C eksi birden C çıktığı zaman bu buraya bir onluk verir. Dolayısıyla bundan da bunu çıkarsak sonuç ne olacak? dokuz.
dokuz.
Yine buradan bir azalacaktır hocam. B eksi birden B çıkacak.
Azalmıştı bir öncekinden.
Bu buraya bir onluk verir. Doğru mu?
Evet.
Onluk verdiği zaman bundan bu çıkarsa yine ne kalır hocam? dokuz kalır.
dokuz.
Burası ne kaldı? Burası en son A eksi bir kaldı.
Evet.
A eksi birden D'yi çıkarırsak hocam. Bakın A eksi D zaten neydi? yedi idi.
yedi yedi.
A eksi birden D'yi çıkarsak sonuç ne olacaktır hocam? altı.
altı.
Demek ki bu durumda X'te ne olur? altı. Hocam şimdi o zaman X artı Y artı Z.
altı olur.
X nedir? altı. Y nedir?
Evet.
dokuz. Z nedir hocam?
Z dokuz.
dokuz mu oldu? altı, dokuz, dokuz. Dolayısıyla toplasak ne yapar?
yirmi dört.
yirmi dört. Bunlar için aslında bir pratik var hocam. Pratik şu.
Buyurun.
Pratik şu hocam. Pratik şu. Eğer mesela diyelim ki A, B, C var ve diyelim ki sadece birler ve yüzler yer değilsin. C, B, A var.
C, B, A.
Şurası hocam şu diyelim ki X, Y, Z olsun.
Evet.
Hocam şu ikisinin toplamı baştaki de baştaki de sondakinin toplamı daima dokuz. Arada ne kadar sayı varsa hepsi dokuzdur.
Evet.
Örneğin şurası da ne olur? dokuzdur. Örneğin yani şurası eğer bir olursa burası ne olur hocam?
X ne olmak zorunda?
sekiz olur.
sekiz olmak zorunda.
Aynen. Ya da şöyle olsa A, B, C, D, şurası D, B, C, A. Diyelim ki örneğin şurası üç ise hocam şu onu dokuza tamamlayan olur. Burası bir defa ne olacak?
altı olur.
altı olur. Arada iki sayı varsa bunlar da ne olur?
Aradakiler de dokuz olmak zorunda.
dokuz olmak zorunda. Bu bir pratiktir aslında.
Evet.
Pratiğin aslında mantığı da buradan geliyor.
Teşekkür ettik.
Bir sonraki soruya geçelim hocam.
A B ve B A iki basamaklı sayılardır. A B kare eksi B A kare eşittir iki yüz doksan yedi çarpı A eksi B eşitliği veriliyor.
Hı? Evet. Tamam.
Buna göre kaç farklı A B iki basamaklı sayısı yazılabilir?
Tamam.
Hüseyin Hocam burada bir iki kare farkı var.
Hemen açalım hocam. A, A B eksi B A.
Açalım. A B eksi B A çarpı A B artı B A eşittir.
B A. A B artı B A. Unutmamamız gereken bu iki, bunlar nedir? İki basamaklı sayılardır.
Aynen öyle.
Zaten iki basamaklı sayı demese biz A çarpı B olarak anlayacağız.
A B. Aynen öyle.
Kesinlikle.
Şimdi burası gençler on A artı B. Burada ne var? on B artı A. Ama çıkarttığı için on A'dan biri gitti.
Aynı.
dokuz A mı kaldı?
Kesin dokuz A kaldı.
E burada ne olacak? dokuz B mi kalacak?
Evet hocam.
Sonra ben bunu dokuz parantezine almış oldum.
on A'dan bir A çıkarsa dokuz A, on eksi on B değil mi hocam?
dokuz, on B'den, evet eksi on B'den
Ya da on B'den B, B bir B çıkarsa dokuz B kalır.
dokuz B kaldı.
Değil mi? Evet.
dokuz parantezine aldım. E burada da aynı mantıkla on A artı B, on B artı A ne geldi?
Tamam. Aynı. on A bir A da on bir A, on B bir B daha on bir B.
on bir B.
Aynen hocam.
on bir B, şey on bir parantezine alırsam A artı B eşittir iki yüz doksan yedi.
Evet. Evet.
A eksi B dedik.
B.
Gençler dokuz çarpı on birden doksan dokuz geliyor değil mi?
doksan dokuz, dokuz çarpı on bir dokuz. Evet hocam.
Tamam. İş sanki biraz toparlandı.
Evet.
Hatta bitmek üzere.
Kesinlikle.
Ne olacak burası? iki yüz doksan yedi A eksi B. Sadeleştirelim mi hocam? doksan dokuzu kaçla çarparsam iki yüz doksan yedi eder?
üç hocam.
üç. O zaman şöyle bir şey mi oldu?
Tamam.
Şimdi burayı özellikle kırmızı kalemle yazıyorum.
Evet.
Buraya dikkat edelim.
üç çarpı.
üç çarpı A eksi B.
Evet.
Şimdi Hüseyin hocam, ben bunu sadeleştirirsem A artı B üçe eşit olur değil mi?
Efendim hocam. Evet.
Sonra bir şey unutmuş olur muyum?
Evet. Kesinlikle unuttuğumuz şey ne hocam biliyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlar e, sadeleştirdiklerimizi muhakkak sıfıra eşitleyelim. Bakın genel olarak sorularda yapılan hata budur.
Aynen öyle.
Sadeleştiriyor. Evet hocam A artı B üçtür. Tamam A artı B üçtür.
üçtür.
E, ya A eksi B'nin sıfıra eşit olma durumunda A ve B'nin birbirine eşit olma durumu o unutulur hocam arkadaşlar.
Evet.
Bu yüzden sadeleştirdiğinizi muhakkak sıfıra eşitleyin.
Buraya, evet, buraya dikkat ediyoruz.
Evet hocam.
O zaman ne diyeceğiz? A artı B üçe eşit olabilir. Yani sadeleştirdiğimizi düşünürsek.
Bir de kesinlikle A eksi B eşittir sıfır.
Bir de ne yapacağız gençler? A eksi B eşittir sıfır. Şimdi iki ihtimal var değil mi?
Tekrar söyleyelim arkadaşlar.
Evet.
Sadeleştirdiklerimizi mesela A eksi B ile A eksi B'yi sadeleştireceğiz değil mi?
Evet. Gittiği zaman
Sadeleştirdiğiniz neyse arkadaşlar çarpanlar ayırma konusu da olabilir. Muhakkak sadeleştirdiğinizi sıfıra eşitleyin.
eşit. Tabi birbirinden farklıdır demediği müddetçe.
Tabii tabii.
Ki bizde de dememiş.
Dememiş aynı.
Ben şunu yazabilirim hocam. <clears throat> A'ya iki, B'ye bir diyebilirim.
Evet.
Değil mi? Şimdi üçe sıfır diyemiyorum çünkü yer değiştirmiş. İki basamaklı sayı olmaz.
İkisi de sıfırdan farklı.
bire iki diyebilir miyim?
Diyebiliriz hocam.
Tamam. Şimdi bunu diğer tarafa attığımızda ya da şöyle bir şey düşünelim.
A eşittir B olur hocam.
A eşittir B değil midir?
Tabii tabii tabii.
Birbirine eşit. bire bir olur mu? on bir.
Tabii.
yirmi iki olur mu hocam? Geldim geldim.
Evet devam eder hocam. dokuza dokuz.
dokuza dokuz değil mi? E burada sanki dokuz tane değer var değil mi?
Tabii.
Buradan da iki tane değer vardı.
Kesinlikle evet. Evet hocam.
Toplam ne oldu?
on bir tane değer.
on bir farklı değer elde ettik gençler.
Değer o. Evet.
Değil mi?
Ağzınıza sağlık. Aynen hocam.
Teşekkür ettik. Bir diğer soruya geçelim.
Geçelim hocam. Ömer hocam beşinci soruyla devam edelim.
Buyurun.
Tamam. Şimdi A, B iki basamaklı sayı olmak üzere diyor. Yuvarlak içinde, daire içinde A, B diyor ki dört, A'nın dört katı ve B.
Evet.
Bu şekilde iki basamaklı sayılardır bu arada.
Evet. Hı hı.
Yine üçgen içinde A, B üç katı alınıyor. B'nin de iki katı alınır ama farkı alınıyor.
Farkını almış.
Evet. Buna göre diyor ki şu şekildeki ifade nedir diyor.
Evet.
Yani bu şu anda artık testlerimizde bu tarz sorular bayağı var yani açıkçası söyleyeyim. O zaman e, bu toplamı soruyorsa direkt işleme geçeyim. Daire neydi?
Geçelim.
Birincinin tabiri caizse dört katı.
Birin onlar basamağının dört katını alıyorum.
Evet. Aynen hocam. O zaman ikinin dört katı alınacak değil mi?
sekiz.
dört çarpı iki artı B yani ikincisi yani üç.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet.
Peki. Bu hocam iç içedir. Sadece biz burada bir sıkıntı olabilir.
Evet.
Şöyle bir daireyi çizim önce.
Evet.
Üçgende neydi? Birincinin üç katı, ikincinin iki katı çıkarılıyordu.
Evet.
Yani üç çarpı sekiz doğru mu hocam?
Eksi iki çarpı üç.
Eksi iki çarpı üç. Şu dört kere iki sekiz, üç daha burası on bir yapar.
on bir.
Daire içinde üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dörtten altı çıkarsa on sekiz kalır.
yirmi dört. on sekiz. Evet.
Hocam şöyle burası pardon on sekiz.
Evet.
Burası on bir artı dairenin formu neydi? Birincinin dört katı, ikinci aynen yazıyorduk.
Aynen. dört çarpı bir dört.
dört çarpı bir artı sekiz mi hocam?
Evet.
Burası da ne olur? on bir, dört daha on beş, sekiz daha ne yapar?
on beş.
yirmi üç olur hocam.
yirmi üç eder.
Tamam.
Teşekkür ettik.
Rica ederim. Hadi hocam.
Altıncı sorumuz şöyle gençler. üç basamaklı X, Y, Z sayısının birler ve yüzler basamağı yer değiştirdiğinde sayı altı yüz doksan üç azalmaktadır.
Düz dost. Evet.
Buna göre X büyüktür Z büyüktür Y şartı ile yazılabilecek kaç farklı üç basamaklı X, Y, Z sayısı vardır?
Vardır. Evet.
Peki şimdi şöyle bir şey mi yapmış?
Sayı azaldığına göre hocam değil mi?
X, Y, Z, evet, farkı altı yüz Z, Y, X farkı ne olmalı?
X eksi Y, Z, Z, Y, X. X altı yüz doksan üç.
altı yüz doksan üç olmalı.
Evet.
Şimdi yüz x bir tanesi gidecek.
doksan dokuz.
doksan dokuz x. on y, on y'yi götürecek.
Yazmaya gerek yok hocam.
Aynen. Eksi yüz z artı z eksi doksan dokuz z mi olacak?
Biz aynen hocam x eksi
doksan dokuz parantezine aldığımızda ne gelecek arkadaşlar? Her tarafı da doksan dokuza bölelim. X eksi z ne geldi?
yedi olur.
yedi mi geldi?
yedi hocam. Evet.
Peki bu şu demektir. Bu şu demektir.
Evet hocam. X ile e, hocam X ile Z kesinlikle sıfır olamaz.
X ile Z'nin olamaz. O zaman ben buraya dokuz yazınca Z iki mi olmalı?
Kesinlikle hocam.
sekiz yazınca bir mi olmalı?
Aynen.
yediye sıfırı da yazamıyorum.
Yazamıyoruz.
Peki gelelim buraya.
Şu şartlarımızı yazalım aynen.
X büyüktür, Z büyüktür, Y.
Evet.
Bana böyle bir şart vermiş Hüseyin hocam.
Aynen hocam.
Ben X yerine ne yazacaktım?
dokuz hocam.
dokuzu yazdım. Z yerine ne yazacağım?
Z yerine iki, iki hocam.
iki. iki yazarsam Y ne olur?
Hocam şu şekilde yazdım.
Evet. Y bir olabilir değil mi?
Kesinlikle.
Peki. Buraya dokuz yazdım. Buraya iki yazdım. Buraya sıfır yazabilir miyim hocam?
Yazam, Y yerine sıfır yazabiliriz hocam. Bir sıkıntı yok. Tamam.
Evet. Ha, şimdi sayımızı yazalım bakın. Sayımız ne? X, Y, Z. X, Z, Y değil.
Tamam.
O zaman buradan dokuz, pardon dokuz yüz on iki oldu hocam.
Evet hocam dokuz yüz yirmi bir. Ha pardon, Y önce yazıyor.
dokuz yüz on iki.
Evet.
Buradan oldu dokuz yüz iki.
dokuz yüz iki.
Peki bir de burada sekizde bir var.
Aynı. sekize bir var.
Ben buraya sekiz yazınca Z bir oluyor.
Evet.
Y ne olmak zorunda mecburen?
Tamam.
sıfır.
sıfır olmak zorunda.
O zaman sekiz, sıfır, bir yani sekiz yüz bir.
sekiz yüz bir. Aynen hocam.
üç tane sayı elde ettik hocam.
Budur hocam.
Yedinci sorumuza geçelim.
Geçelim hocam. Ömer hocam yedinci soruya devam edelim.
Buyurun.
Peki. Hocam şimdi şurada diyor iki, üç, beş, yedi rakamları kullanarak üç basamaklı A, B, C sayıları yazılacaktır.
Evet.
Buna göre diyor ki A eşittir B artı C eşitliğini sağlayacak rakamları farklı. Kaç farklı A, B, C sayısı yazılabilir?
Evet.
Tamam hocam. Şimdi hocam A, B, C sayıları yazacağız ya. A, B, C sayıları yazarken A ne olacak? B ile C'nin toplamı olacak.
Aynen öyle.
Örneğin A iki olsa hocam, hiç iki olursa şuradaki herhangi iki sayının toplamı kesinlikle iki eşit değil.
iki vermiyor.
üç olsa yine e, ancak A ne olur hocam?
Yine sağlamıyor.
Bir beş olur.
beş olabilir.
Bir de yedi olur değil mi?
yedi olabilir.
A beş olursa hocam B ile C ikiye üç olabilir. Çünkü toplamı zaten bunu verir.
Evet.
beş olursa bir de ne olabilir hocam? üçe iki olabilir.
üçe iki, beş yüz otuz iki.
Bir de hocam A ne olabilir? A bir de yedi olabilir değil mi?
yedi olabilirdi.
A eğer yedi olursa, yedi olursa hocam değil mi? Şurada yine tekrar A, B, C yazalım.
Evet.
A yedi olursa ikiye beş olabilir hocam.
ikiye beş yazabiliriz.
Doğru mu? Bir de yedi olursa hocam yer değişse beşe iki olabilir.
Evet. iki.
Kaç tane sayı yazılabilir diyor hocam? bir, iki, üç, dört tane sayı yazılabilir.
üç, dört.
Doğru mu hocam?
Evet hocam. dört farklı değerimiz varmış.
Peki dört tane A B C sayısı yazılabilir.
Evet.
Farklı A B C sayısı yazılabilir. Tamam hocam.
Peki.
Buyurun hocam sizdeyiz.
Son sorumuz gençler. X, Y, Z birbirinden farklı rakamlardır.
bir küçüktür x, küçüktür dört, küçüktür yedi koşulunu sağlayan kaç farklı x, y, z sayısı yazılabilir?
Evet hocam.
Şimdi gençler ben şuraya baktığım zaman x ne olabilir? iki ile üç olabilir.
iki ve üç hocam, evet.
Y ne olabilir?
beş, altı, yedi, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olabilir.
Aynen hocam.
Peki şuraya x, y, z yazalım.
Şu X, Y, Z yardımcı olayım hocam.
Y, Z yazalım. Şimdi teşekkür ettim hocam.
Heh, rica ederim.
X değerimiz neydi? iki ve üçtü değil mi?
ikiye üç. Kesinlikle.
Yani yüzler basamağına ya iki yazacağım ya da üç yazacağım.
Ya da üç. Aynen.
Peki ben iki ile başlarsam Y değerimiz ne olabilirdi?
Evet.
Hocam beş olabilir, altı, yedi, sekiz, dokuz.
beş olabilir. altı, yedi. Aynen.
Yani Y'yi de beş seçersem Z için ne olabilir hocam?
Evet. Sıfırdan dokuza.
Bir şart sağlamış mı? Herhangi bir şey vermiş mi?
Hayır. Bir sıkıntı yok.
Demek ki ben sıfır yazabilirim, bir yazabilirim.
dokuza kadar.
Gidiyorum dokuza kadar. Aslında
Toplam Z normalde on tane değer alır.
on farklı değer vardır değil mi?
Ama hocam rakamlar farklı dediği için evet.
Ama rakamları farklı demiş değil mi? Dolayısıyla ikiyi kullandıysam ikiyi burada kullanamam.
Kesinlikle.
beşi y yerine yazdıysam burada da yazamam. O zaman z yerine sekiz tane değer yazılabilir.
Aynen. sekiz tane değer hocam. Aynen öyle.
Peki z yerine sekiz dedim.
Şu boşluğa kaç tane? sekiz tane değer gelir.
sekiz tane z, z değerini şöyle yazıyorum.
Aynen hocam.
Herkes görsün diye.
Tamam.
Peki şimdi iki değiştirmeden y değerini altı yapıyorum.
Evet.
altı yaptığımda da yine aynı şekilde sekiz tane değer gelecektir.
sekiz hocam. Değer olur. Evet.
E peki ben tabii yine sekiz tane değer, yine sekiz tane değer gelecek.
Ben yardımcı olayım. ikiye yedi hocam. ikiye sekiz değil mi? ikiye dokuz.
ikiye dokuz.
Doğru mu hocam?
Yine ne olacak? sekiz tane değer gelecektir.
sekiz.
Yüzler basamağı iki olduğu zaman sekiz, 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 beş çarpı sekizden kırk tane sayı yazılabiliyor.
kırk tane hocam bu şekilde. Aynen.
Peki yüzler basamağımız üç olursa da benzer şekilde gelmeyecek mi?
üç yapabilir. Aynı mantık hocam.
Ne olacak? üç, beş burası. İşte üç, altı, pardon.
Aynen. Evet.
Yine evet üç, altı ile üç, altı, üç, yedi, üç, sekiz, üç, dokuz.
Aynen hocam. üç beş, üç altı, üç yedi, üç sekiz, üç dokuz. Her defasında da bu sekiz tane değer alır.
sekiz tane. E, kırk tane buradaydı değerli gençler.
Evet hocam.
kırk tane de buradan geldi.
Yazalım hocam şu üç yedi doğru mu?
Evet. Evet buradan sekiz tane.
üç sekiz, evet üç dokuz doğru mu hocam?
sekiz tane.
Evet evet.
Buradan da yine sekiz tane.
Evet.
sekiz tane. sekiz tane. E bu ikisinin toplamı ne oldu hocam?
seksen tane farklı sayısı.
seksen tane X, Y, Z sayısı yazılabilirmiş.
Ağzınıza sağlık hocam. Mükemmel, çok güzel bir soruydu.
Teşekkür ettik hocam. Videomuz bitti hocam.
Bitti.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.